Selam dostlar, nasılsınız? Şimdi böyle bir kamu spotu gibi bir şey yayınladılar. Sanatçılar, işte tanınmış kişiler. Hani bu değişik uzak doğu öğretileri var ya, işte doğaya enerji yolla, mana, aloha, içindeki güç falan filan. Yıllardır daha doğrusu işte yoga ile başlayan bir şeydi bu. Sonra böyle falan insanları kendi inançlarının ritüellerinden ve onun enerjisinden uzaklaştırdılar. Tabii ibadet yapmak zaman ayırma meselesi. Bu her din için geçerli. Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik için. Hepsi için geçer. Bir inanışta olması gereken şeyler. Ama özellikle Müslüman toplumuna doğadan böyle yurt dışından gelen şeyleri özenti ya da modernlik adı altında yoga ile başlayan, sonra işte enerjiyi kullan. Şimdi de hani içindeki güç, mana, efendim işte aloha, mutluluk, değişik değişik şeyleri söyleyip insanları enerji kavramı üzerinden duadan uzaklaştırdılar. Halbuki dua da bir metafiziktir ve dua en kesintisiz hattır. Nasıl her dinde dua varsa İslam dininde de dua vardır. Yer, mekan, zaman önemli değil. Tabii ki en güzeli abdestli bir şekilde dua etmek ama abdestli olun olmayın dua edebilirsiniz. Ama dua etmek yerine insanlara bir de üzerine para aldılar. Gidip bunların işte kamplarına katılıyorlar, eğitimlerine katılıyorlar. Evrene mesaj yolluyorlar falan filan. Sonra işte mana, burada çakara, orada çakara, orada kardeşim. İnandığımız hepimizin aynı Allah değil mi? Ve benden iste diyor. Dua et diyor. Ben bu zamana kadar ettiğim duaların bir şekilde karşılık bulmadığına hiç şahit olmadım. Ama kalben bunu yapmak lazım. Fakat yıllardır dediğim gibi çok önemli bir şey. Duayı bir kenara itip kendileri Doğu ve Batı özentili, mesela bu işte Budistlerde de bu vardı. Budizmin kavramları ve insanları kendi inançlarından uzaklaştırıp bu ritüellerle sözüm ona doğaya mesaj yollayarak kendilerini iyi hissettirdiler. Halbuki dua etmek insana en iyi gelen şeylerden biri, ibadet yapmak en iyi gelen şeylerden biri. Bugün yurt dışında çoğu hastanede mesela ölümcül hastalara veya psikolojik rahatsızlığı olan hastalara rahipler veya rahibeler gidip dini telkinde bulunuyor. Hatta bu Türkiye'de de başlayacak falan dediler ama ben duymadım. Yani asıl amaç bunun temeli zaten neydi? İnsanları inanç şeklinden uzaklaştırıp onları işte ne öyle olabiliyor, ne onlar gibi olabiliyor, ne kendi gibi kalabiliyor ve Ne oluyor? Saçma sapan bir şey oluyor. İşte bugün o kamu spotunu Google'dan girebilirsiniz. İçinde işte Gülben Ergen var, Sertab Erener var, o bir tane ahçı kadın var, o. Hepsi tek tek bir şeyin manasını söylüyor. İşte mana, işte aloha falan filan gibi. Ben hiç ilgilenmiyorum o şeylerle. Çünkü ben bir şey istediğim zaman Cenab-ı Allah'a dua ediyorum. İstiyorum. Yani sadaka veriyorum, zekatımı veriyorum, fitremi veriyorum, hayrımı veriyorum, kurbanımı kestiriyorum. Allah'a dua ediyorum. Arabada bazen giderken Allah'ım diyorum. O anda içimden geliyor. Namazdan sonra dua ediyorum. İnsanları ibadet yapmak yerine böyle özentili şeyleri hayatlarına sokarak kendi öz inançlarından uzaklaştırdılar. Ve bugün baktığınızda, kendi çocuklarınız üzerinde bile baktığınızda siz bunun eksikliğini aileler kendini bir gözden geçirsinler. Gerçekten çocuklarınıza doğru dini öğretiyor musunuz? Allah'ı anlatıyor musunuz? Doğru bir şekilde Allah'ı onlara öğretiyor musunuz? Lütfen rica ediyorum, aileler kendilerini bir gözden geçirsinler ve çocukları üzerinde neleri eksik yapmışlar bunları bir güzel not etsinler. Bugün işte bir inanış insanın hayatına nasıl etki ediyor ama çarpık bir inanış aynı şekilde olumsuz bir şekilde etki ediyor. Yani kalkıp işte Allah'tan bir şeyi istemenin yollarını öğretmek yerine kalkıp bu yollara giderseniz sonra oturup kendi dininizi beğenmezsiniz. Sonra o dini beğenmediğiniz için o dini temsil eden hocasını da beğenmezsin. O dine inanan kişisini de beğenmezsin. İşte ülkede çıkan kavgaların hepsi de bu yüzden çıkıyor. Ama maalesef <laughs> son günlerde bakıyorum o tip şeylere rağbet daha fazla. Niye? Kolaycılık. Çünkü her dinde ibadet için zaman ayırman lazım. Kendini vermen lazım. Ama kolaycılık tabii. Kalkıp bunu yapacağına orada da action var. Kampa gidiyorlar. Kampta akşamları yemek lay lay lom. O daha cazip geliyor. Aman aman aman. Kimseyi yargılamıyoruz. Herkes netice itibariyle istediğini yapar ama inanç çok önemli bir şey. Sonra diyoruz ki niye kalkıyorlar? İşte biri Peygamber Efendimizin karikatürünü çizmeye kalkar. O öbür tarafta ülkemizde oldu işte Adem'le Havva'ya laf söyleme, şarkı sözleri işte tartışması oldu. Dinimizi ve inançlarımıza sahip çıkmazsak önce dışarıdakiler sonra içeridekiler yozlaşan, yozlaştırılan, din yozlaşmakla kendi üzerinde inanç şekli yozlaşır. Onun üzerinden hiç de umurunda olmaz, kutsalına değer vermez, kutsalına saygı göstermez. Evet, siz siz olun, çocuklarınıza inandığınız dini doğru öğretin. Cenab-ı Allah'ı doğru anlatın. Cenab-ı Allah'ı doğru öğretin çocuklarınıza.
Beğenmiyorlar ama sonuçta herkesin kalktığı yer bir cami. Ha, ben şuna da karşıyım. İnsanlar eğer öldükten sonra yakılmak <laughs> istiyorsa bırakın yakın. Veya dini tören istemiyorsa yapmayın. Herkes neye inanıyorsa o şekilde gitme hakkına da sahip. Veya inanmıyorsa. Ama doğru mudur? Tabii ki <laughs> değil. Ama insanın en büyük serveti ve ayakta tutan şey inançlarıdır. İnanç olmasa kafayı yersiniz. Zaten bunlardan uzaklaşan insanlar da daha çok depresyona giriyor. Dua dedim ya, en kesintisiz hattır. Bunu çok iyi değerlendirin. Çünkü ve dualarınıza dikkat edin. Mutlaka bir şekilde gerçekleşir. O yüzden detaylı dualar yapın. Yani Allah'tan bol bol isteyin. Cenab-ı Allah'ın serveti çok. Siz bol bol isteyin. O en hayırlısını size verir. Ve şunu da unutmayın. Bir dileğiniz gerçekleşmiyorsa bilin ki onun yerine ya günahlarınızdan Cenab-ı Allah silecektir. Niye? Çünkü hayırlısını istersen o istediğin şey senin için hayırlı değilse Cenab-ı Allah nasip etmez ama başka bir güzellik nasip eder. Ben hep bunları yaşadım hayatımda. Tecrübeyle sabit. Evet, hep böyle doğaya mesaj yolluyorlar. Biz selavat getirin dediğimizde, Allah'a dua edin dediğimizde de gerici oluyoruz. Hayır efendim, asıl gerici <laughs> insanların inançlarına saygı duymayanlardır. Siz duanızı edin. Böyle bir güzel duanızı edin. Bakın görün ne kadar güzel şeyler olacak.